Bir şiirde de değinmiştim. Sevgili dediğin oturup ülke sorunlarını tartışabilmeli seninle. Yani oturup ülke sorunlarını bile konuşabileceksin sevdiğin kadınla veya sevdiğin adamla.
Oo.
Bak senin arkanda kimler var? Belki bedenleri toprak altındadır ama bak fotoğrafları hala yüksekte.
No. Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü misafirimiz Kürt şair ve yazar Azad Penaber.
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilyareş nebêje sergulên sor.
Merhaba Keke Azad. Ştuni, nasılsın?
Başa spas dikim, bawerım tu jî başî. Teşekkür ediyorum, iyiyim. Umarım sen de iyisindir.
Kanalıma çok şükür iyiyim. Kanalıma misafir olduğun için çok teşekkürler. Çünkü bazılar
Ben teşekkür ediyorum.
mesaj yolladığın zaman hiç görmemezden geliyorlar ama sen onlardan olmadın. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ben mutlu oldum aksine senin bana mesaj yazmana çok mutlu oldum ve hatta videolarını izlediğimde çok da mutlu oldum. Gençlerimizden bu tarz sosyal medyada bu tarz aktif çalışmalar yürüten gençleri görmek, insanlarımızı görmek beni mutlu ediyor açıkçası. Çünkü sosyal medya çok büyük, geniş bir pazar. Kürt gençlerin de burada olması beni mutlu ediyor, gururlandırıyor açıkçası.
Çok sağ ol. Burada merak ettiğimiz, ben ve kanalı takip eden kardeşlerim merak ettiği bazı sorular var. O soruları sana sormak istiyorum. İnşallah sen de en güzel şekilde cevabını verirsin.
Umarım.
İlk sorumuz, Azad Penaber kimdir? Sen kimsin abi?
Azad Penaber aslen Urfalı, Urfa Suruç ilçesindenim fakat Birecik'te doğdum. Yani ailem Birecik'te kaldığı sürede doğmuşum. Aslında bizim aslımız daha da gerisi Halfeti'dir. Yani biraz göçebe tipik Kürt ailelerinden biriyiz. Yani biraz göçebe bir yaşamımız olmuş. Hatta annemin bir yarısı da Kobanilidir mesela. İşte o hat çekildikten sonra bu tarafa gelmişler. Yani biraz karışık bir durum.
Benim şehrimden.
Ama doğduktan, evet, Çavemini.
Doğduğum şehirden. Sersereyim.
İşte orada doğduktan hemen sonra Antep'e yerleşmişiz. Oradaki siyasi ve ekonomik nedenlerden dolayı ailem oraya gelmiş. Yani her ne kadar orada doğmuş olsam da Birecik'te hayatımın hemen hemen tamamı Antep'te geçti diyebilirim.
Ben de bir Kobanili olarak işte orada evim sınırın ta yanındaydı yani. Hep benim akrabalarım bazıları öbür tarafta kalmış. Bazıları işte şimdi deniliyor ya Suriye, öbür taraf Türkiye mesela. Hep böyle sınırın yakınlarına gidiyordum. Oraya işte bakıyordum vay be. Şimdi nasıl ben oraya gitmek istiyorum? Nasıl oraya gideceğim? Senelerce böyle küçüklükten hep bu düşünce benim kafamda vardı.
Evet.
Yani Kürtlerin arasına koyulmuş büyük bir sınır. İşte iki hükümet, o zamanki hükümetler iki tarafta da anlaşma yapıp da işte iki kardeşin arasındaki bir kapıyı açmıyorlardı. İki taraf da fayda görmesin diye. Burada da bunu hatırlattım, biraz <laughs> duygulandım yani.
Maalesef doğru. Yani sadece aslında akrabalar değil yani Benim anne tarafında mesela aileler arası bir bölünme bile söz konusu olmuş yani mesela adamın bir eşi burada, şeyde Kobani'de, bir eşi Suruç'ta. Hani biz tasvip etmiyoruz tabii iki eşliliği ama hani o dönemde hani durumun dönemin koşullarından dolayı bu tarz şeyler olmuş. Yani düşünebiliyor musun? Adam evli, bir eşi orada, bir eşi burada. Yani ve ikisini de görmesi gerekiyor. Bir hafta orada kalıyor, bir hafta burada kalıyor. Bu durumlar da yaşanmış. Yani çok yabancı olmadığımız şeyler. Maalesef böyle kötü durumlarda yaşadık ki hala da yaşıyoruz aslında. Çok farklı bir durum yok.
Sınıra çok yakın yaşayan kişiler bunu bilir. İşte Suriye diyor siz Türksünüz, Türkiye diyor siz Suriyelisiniz. İşte böyle kimliksiz de kalıyorsun.
Aslında biz ikisi de değil.
Kimliksiz de kalıyorsun.
Evet, tabii sosyal bilinç ve siyasal bilinç önemli. Devletler, işte egemen güçler size her türlü bir isim takabilirler.
Yani,
Size verdikleri kimliklere ve size ulusal anlamda taktığı isimleri her zaman istedikleri bir şekilde sizi tanıtabilirler ama bu sizin ne olduğunuzu gerçekte değiştirmez.
yani
Ki bizim de ne olduğumuzu gerçekte hiçbir zaman değiştirmedi. Yani bunlar aşılacak şeylerdir. Önemli olan gelecek nesillerin, gençlerin, insanların kendini eğitmesi, kim olduğunu ve nereden geldiğini bilmesi.
Kî çi dibêje bira bêje em Kurd in. <laughs>
Tabii. Le beri her tişti em Kurdin.
Birayê Azad, Kürt şairlerden kimleri tanıyorsun?
Kürt şairlerden kimleri tanıyorsun demeyelim yani çoğunu tanıyorum hemen hemen.
Hı hı.
Şimdi onu tanımadıklarım da olabilir belki hani. Ama soruna şöyle bir cevap verebilirim. Mesela Kürt şairlerden hangisinin şiirlerini daha çok beğeniyorsun ve daha çok hoşuna gidiyor desen.
Hı hı.
Rojen Barnas çok beğenirim. Cegerxwîn'in şiirlerini çok beğenirim. Çok yalın ve sade yazar. Onun tarzını çok beğenirim. Arjen Ari ve son dönemlerde Abdullah Peşev okuyorum. Hatta kanalımda onun bir şiirini de seslendirmiştim. Burada şair olarak tanıtın ama ben aslında aynı zamanda seslendirmenlik de yapıyorum. Yani şiir seslendirmenliği de yapıyorum.
Hı
90'dan fazla şiirlerim var seslendirdim. Kürtçe ve Türkçe. Son dönemlerde tabii Kürtçe'ye daha çok ağırlık veriyor.
hı.
Diğer Türkçe olanların da <coughs> bir mesajı olan şiirler. Yani
Bırak Azad, şimdi yeni kitap okumaya başlayan Kürt gençlerine hangi kitapları tavsiye edebilirsin?
Kürtçe mi, Türkçe mi?
Kürtçe.
Yani şöyle söyleyeyim, genel olarak Kürtçe okur kitlesi çok fazla değil. Yani ben de çok okumuyordum açıkçası. Çünkü yani yeterli değildim bunun için. Dürüst konuşmak gerekir. Hepimizin içinde olduğu durumlar. Yani Kürtçeden öncelikle zaten Kürtçe ders kitapları vesaire artık eskisi gibi değil. Eskiden mesela insanların bir bahanesi vardı. İşte okul yok, öğrenemiyoruz. Şimdi dijital çağdayız.
Hı hı.
YouTube üzerinden onlarca kişi Kürtçe eğitim, ders videoları, Kürtçe dil eğitim videoları çekiyorlar. Çok değerli insanlar. Benim bize takip ettiğim kanallar var mesela.
İsimlerini söyleyebilirsin istersen. Onlar da burada.
İsimlerini şey yani genellikle Kürtçe dersler ama şey var, Baver var bir tane tam yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane daha kadın bir arkadaş vardı. İsmini unuttum.
Online.
Zozan'dı galiba. Online Kurdiş.
Online gibi.
Evet. O da çok güzel videolar çekiyor. Yani benim için bu tarz çalışmalar yapan bütün arkadaşlara öneririm. Hepsi benim için değerlidir. Yani belki tanıyorum, belki tanımıyorum ama ben tamamını öneriyorum. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar ve açıklayıcı, çok da böyle anlaşılır anlatıyorlar. Yani vay işte ben nereden öğreneceğim, işte öğrenemedim gibi bir bahane artık söz konusu değil. Yavaş yavaş insan öğrenir. Bu YouTube üzerinden de bu dersleri öncelikle dinleyerek sonra işte Kürtçe ders kitaplarını alarak bir yerden başlayabilirler. Akabinde böyle anlayabileceklerini düşündükleri, mümkün mertebe dilleri çok ağır olmayan şiirlerden, şiir kitaplarından, romanlardan başlayabilirler. Hatta bunu mesela şey var, Pırtuka Kurdi'yi belki biliyorsun.
Hı hı.
Pırtukakurdi.com var. Şu an onlar çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Onlarla irtibata geçip onlardan istedikleri zaman onlar da yardımcı olabilirler mesela yeni öğrenen, Kürtçeyi yeni öğrenmek isteyenler için veya nasıl öğrenebilir ve Kürt tarihiyle ilgili vesaire çok fazla argüman var bu konuda.
Aynen. Bunu da es geçmek istemiyorum. Şimdi küçüklükten öğrenmediğim bir şey böyle bir yaştan sonra zor oluyor. Şimdi bunu da çok insanları zor duruma koymuyor. Hani demeyelim neden Kürtçe öğrenmiyorsun, neden okumayı bilmiyorsun, yazmayı bilmiyorsun. Hani senelerce yaşadığımız yerde dillerimiz yasak olmuş. Okulda dilimizi öğrenmemişiz. Hani bir saniyede de olacak bir şey değil.
Yani ben yanlış anlaşılmasın, bir Kürt gencine veya sadece gençler değil aslında halkın tamamına ya neden sen Kürtçe bilmiyorsun? İşte bu senin ayıbındır, kabahatindir gibi sözler sarf etmek benim haddime değil. Bence hiç kimsenin haddine değil. Haddini bilen hiç kimsenin haddine değildir yani. Çünkü bu insanlar yani keyfinden dolayı bu duruma düşmemişler. Yani yıllardır süren bir asimilasyon politikası var. Yıllardır süren bir sistem var ve bu insanlar bu sistemi, şimdi bu insanlar zaten mağdur edilmiş. Bir de üstüne sen de vay sen niye Kürtçe bilmiyorsun? Tüh, Allah senin cezanı versin. Yani bu çok mantıklı bir şey değil.
Yanlış bir siyaset.
Çok yanlış. Sen karşı tarafı incitirsin, kırarsın. Adamın mesela bir şeylere hevesi varsa bile hevesini kırarsın. Bu hani bu tarz insanlar var, görüyorum.
Belki o kişi senden daha da çok Kürt.
Bu tarz insanlar var, görüyorum mesela. İşte Kürtçe yazmadığı için, Kürtçe okumadığı için veya Kürtçe konuşmadığı için böyle hakarete varan şeyle yaklaşımlarla konuşan insanlar var. Bunlar iyi bir şey yaptığını sanıyorlar. Değil. Aslında kötü bir şey yapıyor, zarar veriyorlar.
Aynen.
Karşıdaki insanın kendine dönmesini engelliyor yani. Şimdi her şey adım adım. Emeklemeden koşamazsın.
Doğru. Doğru.
Sevdireceksin yani. Ben şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Hiçbir şair, yazar, hiçbir sanatçı ve hiçbir siyasetçi halkı suçlamaya hakkı yoktur. Halkı suçlayamazsın. Sen neden Kürtçe bilmiyorsun, neden tarihini bilmiyorsun diye halkı suçlayamazsın. Ne yapman gerekir? Üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmen gerekir. Senin Bunu aktarman gerekir. Yani burada sorumluluk sende.
Doğru.
Eleştirmek kolay. Yani bizde klasik bir şeydir. Birileri bir şeyler yapar. Sonra ya bu halka da ne yapsak olmuyor. Olur. Niye olmasın? Sen iyi yapamamışsın demektir. Daha iyi yapacaksın.
Doğru. Sence Kürt şairleri ve Türk şairler aynı şansa sahipler mi?
Yani bence Kürt şairleri ve Kürt yazarları hani birbirinden ayırmadan Kürt şair ve yazarları bence çok daha hani seviye olarak biraz daha üstteler. Benim bakış açım tabii, kişisel şahsi fikrim.
Hı
Ben bir edebiyat yorumcusu veya şiir analisti değilim.
hı.
Ama benim şahsi fikrim var. Neden dersen mesela bunu da Kürtlerin maruz kaldığı bir yıllardır maruz kaldığı bir baskı var.
Hı hı.
Ve buna rağmen başını kaldıran, düşüncelerini haykıran şair ve yazarlarımız var. Dili fark etmiyor. Ben bu konuda çok fazla ayrım yapmayı doğru bulmuyorum. Önemli olan düşüncesi, önemli olan düşünceleri. Neyi anlatıyor?
Düşünce şekli.
Tabii önemli olan düşünceleri, sen bu gerçek düşüncelerini hangi dilde anlatırsan anlat, senin düşüncelerini yaşamasını istemeyen düşman seni her dilde susturmak ister. Yani dil bir araçtır. Önemli olan düşünce. Tabii elbette öncelikle kendi dilimizi konuşmalı, kendi dilimizi yazmalı. Kendi dilimizle bir şeyler üretmeliyiz ki dilimizi yaşatmalıyız. Ama kendi dilini bilmiyorsan diye oturup böyle ellerini üst üste koyup bekleyeceksin diye bir şey yok. Yapacaksın. Hangi dili biliyorsan. Almanca olur, Türkçe olur, Kürtçe olur, Fransızca olur. Dil senin için bir araç olmalı. Senin için temel amaç fikirlerin, düşüncelerin ve halkının maruz kaldığı sorunlar, bunları dile getirme. Hangi tarz olursa olsun bir şekilde dile getir. Hani boksör olabilirsin. Var mesela boksörlerimiz var biliyorsun, Kürt boksörlerimiz.
Hı hı. Biliyorum. Tabii ki.
Futbolcu olabilirsin. Deniz Naki mesela çok değerli bir insan.
Doğru.
Ama her zaman politik bir insandı. Deniz Naki. Futbolcu olabilirsin, müzisyen olabilirsin, boksör olabilirsin, YouTuber olabilirsin Muhammed gibi.
Doğru spas.
Her zaman seni var eden değerlere sahip çıktıktan sonra yaptığın iş ne olursa olsun sen değerlerine sahip çıkabilirsin. Sıradan bir insan da olabilirsin, bir bakkal da olabilirsin, bir tüccar da olabilirsin. Temel yaptığın bütün bu işlerin hepsi bir araç. Temel bir özne var. Düşüncelerin, fikirlerin.
Hı hı. Doğru.
Seni var eden, seni sen eden değerler. Onlara sadık kalarak halkına karşı vefalı ve sorumlu bir birey olduktan sonra hangi dilde, hangi tarzda, ne işi yaptığın hiç önemli değil.
Doğru.
Hiç önemli değil. Yani ben şunu samimiyetimle söyleyebilirim.
Yani bakkal deyip küçümsememek gerekiyor. Ben sana yani çok fazla da böyle detaya girmeyeyim. Ben Antep'te kaldığım dönemde bakkal deyip küçümsememek gerekiyor. Yani bizim semtin çok devrimci bakkalları vardı yani.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum, anlıyorum.
Yani çok devrimci,
Bizim şehirde en çoğunlukla böyle berberler oluyordu. Çok büyük siyasetçiler, hani çok insanlar berbere gidip geliyordu ya.
yani işte şey söylüyorum yani bizim mazotçumuz bile devrimciydi yani. Mahallemizde her zaman o yurtsever duyguyu taşıdıktan sonra ne iş yaptığı hiç önemli değil yani.
Doğru.
Bizim için amacı ve şeyi niyeti önemli. O yüzden ne iş yaparsan yap, toplumsal bilinçle yap ve halkına karşı vefalı, halkına karşı sorumlu bir birey olarak yap. Mesela bunu çok fazla görüyoruz. Çok yaygın olan bir şey. <coughs> İlk başlarda böyle işte Kürtçe şarkılar söyleyen, işte Kürtçe ile ilgili işte Kürt halkı üzerinden mesela böyle işte birkaç söz söyleyip üst noktaya çıktıktan sonra böyle tamamen kendini o noktadan arındırıp böyle ya ben siyasetin dışındayım, ben siyaset yapmıyorum abi filan moduna girip böyle şey bir şekilde aciz bir şekilde böyle kendini şey yapan insanlar var.
Ben bunları iyi tanıyorum.
Yani çok var
<laughs> Videolarını gizliye alıyorlar. Kürtçe olan videolarını gizliye alıyorlar. Saklıyorlar işte postunu, Kürtçe postunu siliyorlar. Sadece Türkçe videolar.
ya, çok çok var, çok var böyle şeyleri çok bana mesela yazıyorlar.
Hı hı.
Geçen biri de yazmıştı abi diyor seni 5 yıldır tanıyorum. Kitap yazmadan önce de diyor mesela ben seni tanıyordum. O zaman neydinse o zaman neydinse bugün de aynısısın. Halkın maruz kaldığı acılardan böyle prim yaparak yükselen daha sonra köşesine çekilen çok insanlar var.
Var.
Biz onlardan hiçbir zaman olmayacağız ve gençlerin de bu konularda çok uyanık olması gerekiyor. Desteklediğiniz, yani hikayenizde paylaştığınız insan bile oraya layık olup olmadığını sorgulayın. 100 kişi görecek değil mi?
Doğru.
Bir kişi bile görecekse bu insan buraya layık mı değil mi diye düşün.
Faydan dokunuyor sonuçta.
Destekleme yani. Tabii gerçekleri konuşan ama gerçekleri konuşan insanları gerçekten halkına karşı sorumlu, toplumsal bilince sahip sanatçılarınızı da destekleyin. Bu hiçbir zaman işte isim vesaire şey fark etmiyor. Siz yani beyin var herkeste, akıl var. Aklınızı kullanın, değerlendirmenizi yapın. Eğer samimi buluyorsanız destekleyin sonuna kadar. Bak sana şunu samimiyetimle söyleyeyim. Bir olay olmuştu yine ben gündeme dair bir şey paylaşmıştım. Biri bana mesaj yazdı. Dedi işte ben seni seviyorum ama siyaset yapıyorsun abi diyor. Ben o yüzden seni takibi bırakıyorum. Dedim bırakabilirsin.
Beni var eden değerlere karşı borcum var. Benim bu değerlere sahip çıkmam gerekiyor ve ben düşüncelerimi sonuna kadar yazacağım. Bir kişi beni takip etmiyor. 100 kişi takip etmiş.
Sanatçı siyaset hakkında konuşmaya mecbur.
Çok fazla.
İnsani olan şeyler hakkında konuşmaya mecbur.
Ya siyaset yapmak zorunda değilsin ama politik olmak zorundasın.
Aynen.
Çünkü sen bu halkın bir ferdiysen ben politik değilim demek çok büyük bir safsatadır yani.
Doğru.
Çok büyük bir safsatadır. Çünkü politik olmak zorundasın. Senin başka bir şeyin yok ki. Senin dilin bile yasak yani. Sen yasaklanmış bir toplumsun.
Doğru.
Dilin yasaklanmış. Senin bunun üzerine konuştuğun bir şey cümle bile yani zaten seni siyasete götürüyor. Yani ben siyasetle ilgilenmiyorum, ben politikayla ilgilenmiyorum diyen bizim toplum için kastediyorum.
Anlıyorum.
Ben siyasetle ilgilenmiyorum, ben politikayla ilgilenmiyorum diyen insan ya çok saftır ya da gerçekten aptaldır. Yani bunu hiç mütevazı olmayacağım bu konuda.
Doğru.
Yani senin zaten var olma durumun bir siyasi bir durum. Senin kendini kanıtlamaya çalıştığın durum, ben Kürdüm demek bile zaten politik bir duruştur.
Aynen.
Dediğim gibi bir insan başlangıçta neyse sonunda da o olmalı. İdeolojik anlamda düşüncelerin değişebilir.
Hı hı.
Ama seni var eden değerler vardır, onlar değişmez. Sen siyasi düşünceni değiştirebilirsin. Mesela çok fazla Kürt partileri var. İşte çok fazla sol, sosyalist düşüncede işte siyasi görüşler var. Bunların herhangi birini destekleyebilirsin. Fikirlerin değişebilir ama seni var eden değerler değişmez.
Doğru.
Sen bunu değiştirdiğin zaman sen o zaman kendini satmış olursun.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Değişmeyen temel değerler vardır. Sen onlara ihanet ettiğin zaman sen ölmüşsündür. İnsan ne zaman ölür şiir var benim sayfamda. Okurların en çok dinlediği ve en çok beğendiği bir şiirdir. Ben o şiiri Kobani'de savaş döneminde Kobani'ye bombalar düşerken Kobani'nin karşı tarafında ben orada bir evin çatısında oturuyordum, damda.
Hı hı.
Ben o şiirin bir kısmını orada yazmıştım. Ve o zaman benim buraya gel bilmiyorum bak nereden nereye hayat bizi nasıl karşılaştırdı.
Ben de o zaman oradaydım. Aynen.
Bir kısmını ben orada yazmıştım ve şiirin konusu insan ne zaman ölür? Tam olarak bu konuyu da işliyorum. Yani insanı var eden değerler vardır. İnsan onlara ihanet ettiği zaman ölür.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Ruhun bedenden çıkması, insanın bedeninin cansız olması ölüm değildir. Birçok ölmüş değerlerimiz vardır. Hayatlarını kaybetmiş değerlerimiz vardır ama onlar hala yaşıyorlar. Neden? Onların bıraktığı miraslar var. Ve halk onlara sahip çıkıyor. Gençler onlara sahip çıkıyor. Bak senin arkanda kimler var? Belki bedenleri toprak altındadır ama bak fotoğrafları hala yüksekte, değil mi?
Doğru. Doğru.
Düşünceleri hala senin aklında. Şu an burada tartışıyoruz. İşte önemli olan budur. Toplumsal bilinç. Bir insan nereden geldiğini, kim olduğunu, Bilmeli.
Doğru. Bravo Azat. Ben internet üzerinde böyle bir şey çok çok büyük bir şekilde fark ediyorum. Hani Kürt sanatçılara böyle bir şey yapılıyor. Adam mesela 1000 videosunda ya da bin yazdığı kitapta siyaset hakkında konuşuyor. Bir kez aşk hakkında konuştuğu zaman herkes ona saldırıyor. Hani sanki Kürt'ün aşk hakkında konuşması yasakmış gibi hemen ona böyle davranıyorlar. Bu beni çok rahatsız ediyor. Seni de rahatsız ediyor mu? Ya da başına da geliyor mu?
Yani tabii benim de başıma geliyor tabii ki. Yani az önce mesela bahsettik, yani o toplumsal bilinç önemli. Sanatçılar halkına karşı vefalı olmalı, sorumlu olmalı. Ama bu şu demek değildir yani bir insanın hayatının tamamına siyaseti koyamaz veya işte bu hayatının tamamında bu konuyu işleyemez. Yeri geldiğinde konuşur, söylemesi gerekeni söyler. Mesela Diyarbakır'da Kemal Kurkut'u o gün nasıl ki vurdular mesela o gün benim başıma ağrılar girdi yani üzüntüden. Ben gerçekten sen hatta dedin ben seni oradan tanıdım, o şiirinden tanıdım dedim.
Hepimizin. Doğru. Orada tanıdır. Evet.
Yani ben o olayı mesela gördüğümde benim yani moralim, psikolojim alt üst oldu yani. Çok üzüldüm. Yani 20 yaşında bir genç insan.
Evet.
Ve ben üzüntüden başıma ağrılar girdi. Ben o şiiri mesela Kemal Kurkut'a yazdığım, adadığım o şiiri mesela gece. Yani o akşamın gecesinde gece 2-3 gibiydi yazmıştım. Kemal'in kaydettiği bir keman sesi vardı.
Hı hı.
Bizzat Kemal Kurkut'un kendi kaydettiği bir keman sesi vardı.
Vay.
Evet. Keman eğitimi görüyordu çocuk yani. Onun kaydettiği keman sesinin üzerine ben okudum o şiiri. Yani bu beni çok etkiledi mesela. Böyle dönemlerde tabii sorumluluklarımız var. Bir şeyler konuşmamız gerekiyor. Ama bu şu demek değildir. Mesela bazen bana da gönderiyorlar. Diyor abi sen bu konu hakkında hiç konuşmadın diyor. Sen değişmişsin ya diyor Avrupa'ya gittikten sonra mesela. Hemen böyle ön yargıyla başlıyorlar. Haklılar yani onların da belki düşünceleri öyledir. Biz onlara kızamayız. Her zaman haklılar yani. Halk her zaman haklıdır.
Doğru.
Halkı suçlamaya hiçbir zaman hakkımız yoktur yani. İster onun düşüncelerine kulak vermeni ister. Onun sesini yükseltmeni ister. Ne kadar yapsan da her zaman ister ama bunun bir ölçüsü vardır mesela.
Doğru.
Siyasetçi siyaset yapar, sanatçı sanatını yapar, şair şiirini yazar. Toplumsal konulara duyarlılığını, hassasiyetini bunu yaptığı sanatta belirtir. Şarkısında belirtir, şiirinde belirtir. Yani bir şairden, bir sanatçıdan, müzisyenden çıkıp bir siyasetçi gibi tavır bekleyemezsin. Onlar herkesin bir tarzı, bir üslubu, bir şey vardır. Şey olmak gerekiyor ama tabii insanların özel hayatları da vardır. Aşk hayatları da vardır dediğin gibi. Hatta senin sorular altına bir yorum yazmıştı. Önceleri daha böyle bir toplumsal halka yönelik şeyler yazarken son dönemlerde daha böyle bir Aşk konuları falan çok işliyor diye biri yorum yazmıştı. Ben onu okudum.
Aşık olma, aşk hakkında konuşma.
Yani
<laughs>
aşk güzeldir. Aşık olmanız gerekiyor.
Evet.
Tam aksini savunuyorum. Aşık olmanız gerekiyor. Aşkı yaşamanız gerekiyor.
Doğru.
Kesinlikle birbirinize aşık olun, birbirinize ama aşkınızı kendiniz gibi yaşayın. Mesela ben bazı şiirlerde böyle kültürel detaylara çok fazla değiniyorum. Diyorum işte bir şiirde demiştim. Bana coğrafyamı giyin de gel, Kürt kadını kendi kıyafetinde güzel.
Hı hı.
Bunu mesela yani çok böyle kale alınmayacak insanlar da mesela çok tuhaf şeyler yazdılar. Ya diyor işte sen nasıl bir kadına bu şekilde giyinmesi gerektiğini söylersin. Böyle bir yorumla bana geliyor. Düşünebiliyor musun?
Anlıyorum.
Yani bir insanda biraz biraz akıl olsa yani okuduğunu nasıl idrak etmesi gerektiğini bilir. Her milletten, her toplumdan sanatçılar, şairler, yazarlar kendi halkına övgüler yağdırır.
Doğru.
Bu şey değildir yani milliyetçilik değildir. Bu işte şey değildir. Çünkü sanatçının görevi bu. Halkının güzelliklerini anlatmak.
Doğru.
Ben söylüyorum mesela işte benim Kürt kadınları daha güzeldir. İşte Kürt gençleri daha güzeldir diyorum, anlatıyorum. Adam diyor mesela niye böyle söylüyorsun? Diğerleri güzel değil mi? Ya diğerleri güzelse onun kendi sanatçısı söylesin. Ben kendi halkımdan sorumluyum.
Doğru.
Ben kendi halkımın çocuklarını anlatırım. Kendi halkımın güzelliklerini anlatırım. Kültürel detaylara biraz çok fazla işliyorum ben mesela o yüzden şiirlerimde. Bu bazı insanları rahatsız ediyor. Anlamadıkları için rahatsız ediyor aslında. Konuyu toparlayayım ama yani aşk ben şeye karşı değilim. İşte kendi bu şahsi fikrim yani.
Hı hı.
Aşk yaşamak gerekiyor. Hayatınızı tamamen siyaset içerisinde şey yapmayın.
Doğru.
Yani. Tabii yani aşkınızı da güzel yaşayın. Ve sevdiğiniz insanla bunu bir şiirde değinmiştim. Benim şiirlerimi okursan aslında şu anki konuşmamı dinleyen insanlar, benim şiirlerimi okumuş insanlar aslında benim ne demek istediğimi anlarlar yani. Bir şiirde de değinmiştim. Sevgili dediğin oturup ülke sorunlarını tartışabilmeli seninle. Yani oturup ülke sorunlarını bile konuşabileceksin sevdiğin kadınla veya sevdiğin adamla.
Oo. Güzel lafmış.
Sadece tabii yani sadece Kürdün aşkı biraz daha şey olmalı. Çünkü sen sürekli yıllardır bir zulümle karşı karşıyasın ve oturup sevdiğin kadınla ben bugün seni çok özledim. Sen ne yaptın? Ben de seni çok özledim. Konu bu değil yani. Sadece bu olmamalı bence.
Evet.
Sosyal bilinç önemli, toplumsal bilinç önemli. Oturup ülke sorunlarını tartışabilmelisin yani.
Haklısın.
Biraz romantik, çok politik olman lazım.
Güzel laf, evet.
Anlatabildim mi?
Güzel toparladın. Evet kardeşlerim, bu videomuzun sonuna geldik. Zor spas. Tu bûyî mîvanê me hîro. Te şorê pir xweş kirin, saetê te xweş.
Buradan tabii ki Azad abi Instagram'dan en çok nerede aktifsin?
Yani bütün sosyal medya hesaplarını da kullanıyorum ama Instagram'da daha aktifim. Instagram'da şöyle mi yapayım?
Aynen.
Şuradan beni şöyle mi yapayım?
Tarif. Altan olacak, evet.
<laughs> Şuradan Muhammed'in bırakacağı linkten beni takip edebilirsiniz. YouTube kanalımdan da şiirlerimi dinleyebilirsiniz. YouTube ve Spotify dijital birçok dijital alanda da şiirlerimi sesli olarak paylaşıyorum.
Hı hı.
Oradan da takip edebilirsiniz.
Bray Azad, en son gençlere önermek istediğin bir şey var mı ya da söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani şunu söyleyebilirim. Şartlar ne olursa olsun, durumunuz ne olursa olsun her zaman elinizden geleni yapın. Yani bir hayaliniz olabilir. Ne iş yapıyorsanız, bir hedefiniz, bir amacınız varsa bulunduğunuz mevcut koşullar neyi gerektiriyorsa o şartlarda bir şeyler yapın. Bir şeyler yapmak için en iyi şartları beklemeyin.
Hı hı.
Mevcut şartlarınız neye el veriyorsa o şartlarda bir şeyler yapmaya çalışın. Bak sen şu an belki bir kamera karşısında şu an bu işi yapıyorsun. Belki bir yıl, iki yıl sonra takipçilerin yükseldikten sonra gençler seni destekledikten sonra ki destekleyecekler diye düşünüyorum.
İnşallah.
Herhalde destekleyeceksiniz. Muhammed biraz daha kendini geliştirecek. Belki stüdyoda kayıt yapacak, daha güzel şartlarda yayın yapacak ve daha çok fazla kişiye ulaşacaktır.
O da olur inşallah.
Bu konuda özellikle gençlere sosyal medya alışkanlıklarını üzerine söyleyeyim. Sanatçılarınıza sahip çıkın. Sanatçılarınıza, siyasetçilerinize vesaire hangisi olursa sosyal medyayı aktif kullanıyorsunuz. 50 milyon Kürtsünüz. Muhammed'in kanalı neden şu an kaç bin?
Şu anda mı? 26 bin miydi acaba? Evet, 26 bin.
Aynen 50 milyon Kürdüz, neden Muhammed'in kanalı 26 bin? Daha yüksek olması gerekiyor. Tabii bu işin esprisiydi.
Aynen.
Kısacası buradan çıkarmamız gereken asıl konu birbirimize her zaman nerede olursa o dayanışma gücünü ortaya çıkarmamız gerekiyor. Birbirinizi eleştirebilirsiniz, birbirinizin eksiklerini, hatalarını görebilirsiniz. Kırıcı olmadan toplumsal bilinç önemli. Bunun bilincinde olarak birbirinize yaklaşın, eksiklerinizi, hatalarınızı ve beni en çok üzen şey, son olarak bunu söylüyorum. Beni en çok üzen şey Kürtler arası hangi ideolojik düşünceyi savunursanız savunun. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Son olarak bunu söylemek istiyorum. Önemli bir konu.
Hı hı.
Hangi fikre, hangi düşünceye sahip olursanız olun, sosyal medyada birbirinizi kırmayın.
Doğru.
Birbirinize saldırmayın hiçbir şekilde. Özelden birbirinize iletişime geçin, irtibata geçin. Birbirinizle özelden tartışın konularınızı. Videonun başında ne dedik? Sonunda da aynı şeyi söyleyeceğiz. Em berî her tiştî Kurdin.
Erê em Kurdin lê çawa?
Yani Beri her tişti em Kurdun. Fikriniz, düşünceniz, bakış açınız ne olursa olsun hiç önemli değil. Birbirinize karşı kırıcı olmayın. Çünkü bizi yeterince üzüyorlar ve yeterince kırıyorlar. Birbirinizi kırıp üzmeyin.
Doğru.
Demek istediğim şey budur gençler.
Evet kardeşlerim, bu videomuzun sonuna geldik. Tabii ki videoyu beğenmeyi ve alttan yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Slav mecbur çar parça he bibinin xeyr و خوشی بخاطره ve havale dalal.